Her şeyden önce.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç seçim bölgesi Bursa'daydı. Bir dizi açılışlara katıldı. Programı bir hayli yoğundu. Bursa'daki danışmanlarından Mahmut Turunç'un çocuklarının sünnet düğününe katıldı.
Gençlerin, delikanlıların bu ilk mürüvvetleri annelerine, babalarına mübarek olsun, kendilerine mübarek olsun.
Ardından konuyu evliliğin önemine getirdi.
Evlilikten amaç da kadın ve erkeğin birbirinde huzur bulmasıdır. Helallere, haramlara uygun yaşamasıdır. Toplumun temelini güçlü kurmaktır. Bir de elbette güzel nesiller yetiştirmektir.
Arınç, Başbakan'a üç çocuk göndermesinde bulundu.
Bizim niyetimiz başbakan gibi sayıları söylemek ve her gün arttırmak değil. Allah gönlünden geçiyorsa en hayırlısını nasip etsin. Rabbim miktarını da zamanında, zeminini de daha iyi bilir.
Son olarak katıldığı sünnet düğününde mehter takımını görünce onuncu yıl marşıyla başlayan programları eleştirdi.
Mehter senin kulağını çınlattım geçenlerde bir yerde. Bir tören onuncu yıl marşıyla başladı. Asabım bozuldu. Mehter varken niye onunla başlamıyoruz dedim. Kulağınızı çınlattım. Mehter varsa önce mehterle başlanır. Hadi bakalım ya Allah bismillah.